Beni çağırmışsınız.
Dikişlerinin acıdığını söylüyor.
Yani hemşire normal olduğunu söyledi ama... Ya safra taşının test sonuçları ne zaman çıkar acaba?
Gelmek üzeredir.
Ne güzel ya. Yani ikinci bir görüş almak için zaman yok ama test sonuçları 3 saat sürüyor.
Anne canım acıyor.
Anneciğim tamam rica etsem lütfen.
Acıyor.
Yani çocuğumun sağlığı için bir şey talep edemiyorum ama bir bakabilir misiniz?
Hanımefendi tabii ki bakarız. Bizim işimiz bu. Rica etmenize gerek yok.
Kendi dediği olmadı diye sinir oldu. Şimdi de haklı çıkmak için işlerin ters gitmesini diliyor.
Ya evet çok doğru söylüyorsun. Ben o kadar adi bir insanım ki yani sırf haklı çıkayım diye çocuğumun ölmesini istiyorum. Anneciğim, tatlım şaka yapıyorum.
İzin verir misiniz? İyi misin? Canın çok mu acıyor?
Çok acıyor.
Tamam. Evet, canımız yanıyormuş. Bakalım ne olmuş dik.
Bakın hanımefendi, ben bütün gün
Evet ama böyle bir şey nasıl olabiliyor?
Bekliyorum. Hiç problem değil.
telefonla sizinle konuşamam ama
Sizin
Evet,
gerçekten.
elinizde bir belge var mı bu konuyla ilgili?
buradayım.
Ama o numarayı size zaten daha önce verdim.
Tamam, bana mail atar mısınız?
Evet verdim.
Avukatıma göndereceğim. Teşekkür ederim, sağ olun.
Evet, yok ayrılmadım. Buradayım, bekliyorum.
Basit bir cerrahi operasyon nasıl oluyor da küçük bir kızı İngiliz hastaya çeviriyor?
Merhabalar.
Ameliyatta kullandığımız bir şeye alerjisi olmuş olmalı
Özel biriyle görüşecektim.
Tamam, numarayı bir kez daha vereyim.
hocam. Zeynep Can. Yok, iki isim değil, Can soyadım.
Tamam, bir kez daha tekrar, bir kez daha tekrarlıyorum.
Alo, hey, burası çağrı merkezi mi, ofisim mi? Ne oluyor ha?
Bir kez daha tekrarlıyorum.
Siz çalışanlarım mısınız yoksa bir çağrı merkezinin çalışanları mısınız?
Hesaplarımız donduruldu. Bilginiz var mı bilmiyorum ama avukatla konuşmaya çalışıyorum.
Boşu boşuna nefesini tüketme.
8.
Ara Orhan Hoca'nı, avukatının numarasını versin. O sana anlatır gayet güzel nasıl hapı
6.
Ha, kapattığını sandım da.
yuttuğunu.
Tamam.
Alerjik bir geçmişi yok bu kızın.
Mahir'le konuşmanız lazım.
Gerçekten harika bir plan. Adam konuşmaya çok açık ya.
Yok, daha önce aramamıştım.
Hayır hanımefendi, size söylemedim.
Tamam.
Plan mı istiyorsunuz? Alın bakalım size plan.
Bir kez daha vereyim.
Hiçbir şey yapmayacağız. İşimize gücümüze bakacağız. Tanımızı koyacağız. Küçük kızı kurtaracağız. Bu taşlar kalsiyum bilirubinat, yani renkli taşlar.
6.
Bunu bilmenin bizim için hiçbir faydası yok hocam.
Bilirubinat. Kızda hafif ateş ve kansızlık var. Artı taşlar eşittir bakteriyel enfeksiyon. Bakteriyel enfeksiyon.
Bakteriyel enfeksiyon veziküler döküntülere sebep olmaz. Ayrıca Mahir konusunda hiçbir şey yapmamak hiç iyi bir plan değil.
Kızın karnını kestik mi? Kestik. Kızın karnını kesince safra kesesindeki saflar yaralarına hücum ettiler, yaraları sömürgeleştirdiler.
Veziküler döküntü.
Kızın hiçbir şeye alerjisi olmasa bile yani vücudundaki döküntülerin alerjik reaksiyondan olması 100 kat daha olası. Ateş ve anemi pankreatit belirtisi olabilir. Alo, evet buradayım. Aa, tamam yine de çok teşekkür ederim. Sağ olun. Benim avukatımın da yapabileceği hiçbir şey yokmuş ya.
Neden teşekkür ettin o zaman?
Adamın suçu mu? Allah Allah.
Emin misiniz? Teşekkür ederim. Mahir daha benim hesaplarımı dondurmamış. Yani o benim hesaplarıma ulaşamadan ben gidip çekebildiğim kadar nakit para çekeyim ki cebimizde nakit para olsun, değil mi? Hadi yine iyisiniz. Öğle yemekleri benden.
Hadi yine iyisiniz. Kaptınız öğle yemeğini. Alerji testi yapın çocuğa.
Sizin hesaplarınız donduruldu mu?
Bilmiyorum, haberim yok. Hesap kullanmıyorum ben. Alerji için deri testi yapın. Bakın bakalım alerjisi var mı yok mu herhangi bir şeye. Olmadığını görünce de geniş spektrumlu antibiyotik başlayın. Hadi. Haydi haydi, ne bu hal be? Bir kabadayı geldi diye ne bu korkaklık? Hadi. Zorbalar zorbalık yaparlar. Siz tepki vermezseniz tırsıp gerisin geri kaçacak. Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.